Bahçeli. Bak hani Anayasa Mahkemesi kapatılsın diyorsun ya. İstanbul Tabipler ne kilit vurulsun diyorsun ya. Bak alenen suç işleyen hakim ve savcılara göz yuman H S K açıkta duruyor. Asıl kilidi ona vur. Bak milletin hakları nasıl gasp ediliyor bak. Avukatlarına ver. Bu dava dosyalarını bir incelesinler bakalım. Alenen suç işleyen hakimin ikinci kez işleme koymuyor. Dosyayı inceliyor. Suç işleyen hakimin, Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletini ortadan kaldıran hakimin görev ve yetkilerini suçlulara karşı yardım ve yataklık eden hakimin sadece diyor kurul kararları tutanaklar otuz ikinci maddesi B bendi cart curt. Sonuçta sağladığı adalet ortada. Kilidi oraya vurun oraya.